Merhaba arkadaşlar, 7. dersimizde Otomata serisine devam ediyoruz. Daha önceki derslerde DFA, NFA makinelerini gördük. Deterministik ve non-deterministik finite automatonları. Daha sonrasında Regular Languages'e biraz daha yakından baktık ve Union, Concatenation ve Star Operations'ı gördük ve bunların Regular Languages'tan yine Regular Languages, yani düzenli bir dille başladığınız zaman gene düzenli bir dil ürettiğini gördük. Bugün konumuz da Regular Expressions, düzenli ifadeler. Lütfen bunu Regular Language ile karıştırmayın. Farklı bir şeyden bahsediyorum. Ama tabii ki arada çok yakın bir ilişki de var. Yani aynı ismin verilmesi tesadüf değil. Oraya geleceğiz biraz sonra. Önce bunun ne olduğunu bir görelim. A regular expression is a way to describe a set of strings that have a common pattern. A set of strings, yani bir dizgiler kümesini ifade etmek, tarif etmek için kullandığımız bir yöntem. Ama belli bir düzenlilik olması şartıyla tabii. It's a kind of shorthand notation we use to talk about strings. Yani bir nevi notasyon aslında bu. Stringlerden, dizgilerden bahsederken kullandığımız bir nevi notasyon. Formal definition'ı sorarsanız, yani tam tanımını, tam matematiksel tanımını, o zaman tanım şöyle. If sigma is an alphabet, then any symbol in sigma, the empty string epsilon and the empty set phi are regular expressions. If R and S are regular expressions, then R union S, R concatenation S and R star are also regular expressions. İşte iteratifle kastettiğim tam olarak bu. İlk önce regular expression olan en basit şeyleri söylüyorum. Boş küme regular expression'dır. Epsilon string'i tek başına bir regular expression'dır. Alfabedeki herhangi bir sembol. Mesela ben klasik binary alfabet kullanıyorsam 0 ve 1 tek tek aldığınız zaman birer regular expression'dır. Bunlar tabii aşırı basit. Ne işe yarıyor bunlar? Ama bunlardan hareketle çok daha karmaşık regular expression'lar üretebiliyorum. Nasıl? Union, concatenation ve star işlemlerini arka arkaya istediğim kadar kullanarak. Bu şekilde üretilen her şey gene bir regular expression oluyor. Bu operasyonların precedence, yani öncelik kurallarını görmüştük daha önceki videolarımızda. O zaman diller için görmüştük ama burada da aynı. İfadeler için de aynı. Regular expressions ve regular languages için aynı precedence kuralları geçerli. O da şu. Yani önce star, sonra concatenation, en son union. Şu ifadeyi tabii şey gibi yorumlamazsınız. R'la S'i önce union'la alıyorum gibi yorumlamıyorsunuz zaten, değil mi? Göz zaten bunu böyle algılıyor. Concatenation işlemini de genelde yazmıyorum. Bir başka notasyon daha var. Daha önce görmediğimiz, bu ders kapsamında görmediğimiz plus. Plus aynen star gibi ama star 0 ve daha çokken plus 1 ve daha çok. Arada böyle bir fark var. Yani plus'ı hiç kullanmayıp bunu her zaman şu şekilde star'la da ifade etmek mümkün. Yani o sembolden bir tane yazıp yanında bir de star'lısını yazdığım zaman zaten plus anlamı taşımış oluyor.
Bu concatenation ve star aşağı yukarı evrensel de union pek değil. Başka kitaplar, başka kaynaklar plus'ı kullanabiliyorlar union yerine. Ya da şu düz çizgiyi kullanabiliyorlar. Ama bunlar birer küme olduğu için sonuçta ben şahsen union, kümelerden tanıdık gelen union işlemini tercih ediyorum. Örnek aldığım Sipser'in kitabı da o şekilde düşünüyor. O şekilde kullanıyor. Peki arkadaşlar, regular expressions'ın ne olduğunu teorik olarak gördük ama pratikte örnek görmeden bu pek bir anlam ifade etmeyecektir. O yüzden bol bol örnek yapacağız şimdi. Önce ben bir regular expression yazacağım. Ondan sonra bunu sözlü olarak ya da biraz matematik kullanarak tarif edeceğim. Ama tabii ki benden önce bunu siz yapmalısınız. Şimdi 0 star, 1 star ne demek? Nasıl tarif edersiniz bunu? Notasyonsuz. Strings can be of any length. Çünkü star deyince boyu sıfırdan başlıyor ya, yani epsilon'dan başlıyor. O yüzden şu ifadenin boyu sıfır olabilir. If a string contains both zeros and ones, then all zeros must precede the first one. Precede önce gelmek. Yani eğer hem sıfır ve hem de bir var ise bütün sıfırlar ilk birden önce gelmeli. Farkındaysanız <laughs> sözde söyleyince çok uzun oluyor. Daha zor anlaşılıyor. Yani bu matematiksel notasyon kesinlikle çok daha anlaşılır bir kere alıştıktan sonra ve yanlış anlamalara hiç ihtimal vermeyen bir şey. Yani sıfırlar birlerden önce dediğiniz zaman peki sıfır ve bir ikisi de olmak zorunda mı gibi sorular akla gelebiliyor. Halbuki şu şeye baktığınız zaman birin starını boyunu sıfır seçerim. Sıfırın starını sıfır seçmem olur. Yani şey demek istiyorum. Mesela 3 tane sıfır var. Hiçbir yok olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Ya da hiç sıfır yok. Bir sürü bir var olabiliyor. Hem sıfırlar hem birler var olabiliyor ama bütün sıfırlar bütün birlerden önce gelmeli. Star'ın özelliğinden dolayı da epsilon mutlaka kümemizin elemanı oluyor. Bu bir küme. Yani regular expression bir küme arkadaşlar. A set of strings. Language de öyleydi. İşte benziyorlar demiştim zaten. Peki sigma star. Şimdi sigma alfabenin kendisi. Eğer alfabemiz binary ise zaten sigma eşittir 0 union 1 oluyor. Dolayısıyla sigma star 0 union 1 star'la aynı şey oluyor. Onun anlamı da all strings, her şey. Her şey var. Epsilon da dahil olmak üzere her şey var. Yani bunun anlamı şu. 0 ile 1'den bir tanesini seç, oraya koy. Sonra bir tane daha seç. İster 0 ister 1, oraya onu koy. Ondan sonra bir tane daha seç. Yani star dediğiniz zaman 2 kere, 3 kere, 5 kere yapabileceğiniz gibi 1 milyon kere ya da 1 trilyon kere de yapabiliyorsunuz. Hiçbir uzunluk sınırımız yok. 0 kere de yapabiliyorsunuz. İşte 0 kere yapınca epsilon'u görüyorsunuz karşınızda. Peki sigma sigma star. Hadi bakalım bunu bir dakika düşünsün herkes. Sigma sigma star ama parantez içinde star. Ne demektir? Bunu notasyonsuz yani sözle nasıl tarif edersiniz? Strings of even length. Boyu 2'nin katı olmalı. İçeriye bakmıyorum. Sadece boyuna bakıyorum burada. Yani sıfırlar birler herhangi bir sırada gelebilir çünkü. Ama boyu kesinlikle çift olmak zorunda. Unutmayın, sıfır da bir çift sayıdır. Şuna ne dersiniz?
Bir ile bitmek zorunda stringler. Değil mi? Başında ne olursa olsun ama bir ile bitiyor. Şuna ne dersiniz? Bu yukarıdakinden birazcık farklı. Ne fark var? 1 ile bitiyor bu da ama aynı zamanda boyu da odd. Yani boyu bir tek sayı. Nereden anladım? Çünkü şurası çift. Sonuna bir de 1 gelmiş, otomatikman tek oluyor. Şu nedir arkadaşlar? Starts with 1 1 or 1 1 1, continues with 1 or more zeros. Şimdi one or more'u artıdan söylüyorum. 1 1 or 1 1 1'ı da şu union'dan dolayı söylüyorum. Örnekleri şöyle. Yani başındaki o birler dışına başka bir gelmiyor. Gene bence matematiksel notasyon çok daha kesin, çok daha net. Şuna ne dersiniz arkadaşlar? Bu da bir önceki tamamen aynı şey. Ne fark var? Fark şu, bir biri paranteze almışım. Yani parantezin dışına atmışım pardon. Parantezin dışına atınca şurada epsilon kalmış. Şurada da 1 kalmış. Bir de şurada bir numara yapmışım. 0 artı yerine 0 0 star kullanmışım. İkisi tamamen aynı anlama geliyor. Yani F ile G'nin eşdeğer olduğunu görebiliyorsanız çok güzel. Bunu nasıl tarif edersiniz sözle? Şunun herhangi bir şey, şunun da herhangi bir şey olduğunu söylemiştim ama bir olmak zorunda orada. Demek ki contains at least one one. Yani en az bir tane bir içeren stringleri kastediyorum şu ifadeyle. Şuna ne dersiniz? Vallahi bu karışık gözüküyor ama örneklere bakarsak, yani çok karışık gözüküyorsa birkaç tane örnek yapın. İşte epsilon'la başlayın mesela. 0 birlerden istediğim kadar. Sonra gene epsilon'la devam edersem şöyle şeyler çıkıyor. Tabii 1 ile de başlayabilirim. 1 ile başlayıp 0 birlerle devam edebilirim. 0 ile de bitirebilirim. Bunu biraz kurcalayın arkadaşlar. Şu regular expression'la, şu düzenli ifadeyle üretilebilecek stringleri bir görün, gözünüzle görün. Bir 5-10 tane üretin. Ondan sonra kastedilen şeyin şu olduğunu göreceksiniz. Strings that do not contain 0, 0 or 1, 1. Ya da daha güzelini söyleyeyim. Strings of any length. Any length oluyor mu? Yani 0 tane oluyor mu? Tabii. Şu star'ı 0 olarak seçerim. Epsilon, epsilon seçersem epsilon çıkar. Strings of any length where zeros and ones are alternating. Bakın bu ifade daha güzel oldu. Dili daha güzel kullandık. 0 ve 1'lerin sıralı dönüşümlü olarak geldiği. Tabii o 0 0 ve 1 1 içermemekle aynı şey. İşte bunu biraz zorlanmışız aslında regular expression'la ifade ederken. Çünkü dönüşümlü dediğiniz zaman şimdi sıfırla mı başlıyor, birle mi başlıyor, sıfırla mı bitiyor, birle mi bitiyor? Yani 4 tane ihtimal oluyor. Ortası tamam da o 4 ihtimali belirtmek için de böyle bir yapı kullanmak gerekiyor.
Şuna dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bunlar bizim daha önce yaptığımız regular languages'e çok benzeyen şeyler. Yani bunların her birinin için ben size makine tasarlayın desem hemen makinalarını, NFA'lerini tasarlayabilecek durumdasınız. Buna da inanıyorum. Bağlantıya birazdan geleceğiz demiştim. Daha gelemedik. Şimdi aynı örnekleri bu sefer tersten yapalım. Ben size tarif edeyim. Siz regular expression'ı bir yazmayı deneyin. Mesela strings of length 3. Boyu 3 olan bütün stringler. Alfabemiz gene yukarıda gördüğünüz binary alfabet. Nasıl bir şey olabilir? Bu. Sigma, sigma, sigma. Tabi arada concatenation var gibi düşünüyoruz ama o concatenation sembolünü kullanmıyoruz. Peki yukarıdakinin biraz modified versiyonu strings of length 3 or less. Boyu 3 ya da daha az. 3 ya da daha az, yani boyu 0, 1, 2, 3. Onu gösteren regular expression şu arkadaşlar. Yani 0 veya 1 seçebilirim. Hiçbir şey seçmeyebilirim. Birinci sembol olarak. Aynı şey ikinci ve üçüncü semboller için de geçerliyse bu 0 ve 1'ler kullanılarak oluşturulabilecek 3 sembollü ya da 2 ya da 1 ya da hiç sembolsüz bütün stringleri ifade etmiş oluyor. Burada anlaştık mı? Umarım anlaşıyoruzdur. Strings of length 2 or more, strings start and end with the same symbol. Bunun makinesini tasarlamıştık, hatırlıyorum. Aynı sembolle başlayan ve biten stringlerden bahsediyorum. Boyu da en az 2 olsun istiyorum. Nasıl olacak? Belli ki iki kategori olacak, değil mi? Sıfırla başlayanlar ve birle başlayanlar. Arada da herhangi bir şey olabilir. Hiçbir şey olmaya da bilir. Ama eline kalem kağıt alan arkadaşlarım bunu böyle değil de böyle yazıyorlar. Aradaki farkı görebiliyorsunuz, değil mi? Matematiksel olarak hiçbir fark yok. Ama insani açıdan bunu göz biraz daha kolay algılıyor ve şu union'ın precedence'de en sonda geldiği, yani diğer her şey bittikten sonra çıkanların union'ı aldığımı biraz daha vurgulamış oluyor. Yani kolay anlaşılırlık gerçekten önemli bir şey arkadaşlar. İnsan için, göz için, beyin için. Yoksa bir bilgisayara verdiğiniz zaman tabii ki şununla şunun arasında bilgisayar hiçbir fark göremez. Hatta bunu daha kolay algılayacağını söyleyebilirim. Bazen ekstra boşluklardan sorun çıktığı oluyor. Bu da deminkinin aynısı değil mi? İşte arkadaşlar, dili kullandığımız zaman yanlış anlamalara uğramak daha kolay. Bu deminkinin aynısı değil. Ya da ben direkt bunu verseydim o 3 numaradakini yapmamanız gerekirdi. String start and end with the same symbol dediğim zaman onun cevabı şu. Neden? Çünkü boyu 1 olanlar da var. Boyu 0 olan olamaz. Çünkü start and end diyorsa bir şeyle başlayıp bir şeyle bitmek zorunda. Ama boyu 1 olan bir şeyin, mesela 0'ın, tek başına 0'ın başlangıcının da sonunun da 0 olduğu düşünülebilir. Dolayısıyla aynı şeyle başlayıp bitmiş oluyor. O yüzden yukarıdakine ufak bir modification geliyor. Böyle tek sembolden oluşan stringleri de eklemek gerekiyor. Ama notasyon kullandığınız zaman çok net. Şununla şunun arasındaki fark. Dili kullandığınız zaman bayağı bir dikkat etmeniz gerekiyor. Start and end derken acaba farklı şeylerle mi başlayıp, yani başladığı ve bittiği sembolleri farklı mı algılıyor düşünüyorum. Ama öyle bir şey dememiş. Onun demediği şeyi de varsaymayayım, değil mi?
Peki gelelim sorulara. Aradaki bağlantıya dikkatinizi çekmiştim regular expressions'la şeyin, NFA'lerin. Hadi bakalım, burada da size bir tane NFA veriyorum. ABC alfabesi üzerinden. Diyorum ki bana bu NFA'in recognize ettiği language'in, bu NFA'in tanıdığı dilin regular expression'ını bulun. Yani aynı dili makineyle değil de regular expression'la ifade edin. Nasıl yapacağım? Bakıyorum makineye şöyle alıcı gözle. Zaten basit bir makine. Önce istediği kadar A gelmiş. Sonra kesin bir tane B gelmiş. Sonra kesin bir tane C gelmiş. Ondan sonra istediği kadar C gelmiş. Bu şekilde tarif ettiğim her şey kabul. O da bu işte. İstenildiği kadar A, bir tane B, en az bir ya da daha fazla C'den oluşan stringler. Evet. Regular Expressions sanki bu NFA makinelerine bir alternatif gibi duruyor. Bir tane daha yapalım aynısından. Evet, bu seferkini siz yapın arkadaşlar. Hadi durduralım videoyu. Biraz daha karmaşık bir NFA verdim. Hadi bir deneyelim. Bu NFA ile ifade edilen dili makineyle değil de regular expression'la ifade etmeyi deneyelim. Yapabildik mi? Şunu bulduk mu arkadaşlar? Başlangıçta A ya da B geliyor. Tabii makineye bunu böyle yazıyorum ama regular expression'a böyle yazıyorum. A ya da B'yi. Ondan sonra istenildiği kadar B geliyor. Sonra kendimi direkt şurada buluyorum. Sonra en az bir tane C geliyor. Ama daha fazla da gelebilir. Yani şuraya geldikten sonra hop bir taraftan kendimi burada buluyorum ama biraz daha şurada dönebilirim. O dönmek demek C ile gidip C ile gelmek olduğu için CC star koyuyorum. Hiç dönmeyebilirim ya da istediğim kadar dönebilirim. Bütün bunları yaptıktan sonra kendimi başlangıçta buluyorum. O da kabul demek ama bir tur daha dönebilirim. Aynı işlemleri bir kere daha, bir kere daha ya da istediğim kadar yapabilirim. Şu en sondaki star da şu ekstra epsilon okunu ifade ediyor. Anlaştık mı arkadaşlar? Bir tane daha yapalım. Hadi bakalım. Düşünelim bunu biraz. Yapabildik mi? Şimdi bu deminkine çok benziyor da ufak bir fark. İşte gene A birleşim B ile başlıyor. Ondan sonra şimdi B star C, C, C star gibi düşünebilirsiniz. Deminki gibi düşünebilirsiniz ama o düşünce burada doğru değil. Bakın buradaki farklılık, yani makine olarak bakarsanız daha basit bile gözüküyor. Daha az state var bir öncekinden ama bu aslında daha karmaşık. Şöyle ki şuraya ulaştıktan sonra, tabii buraya ulaşmam aynı zamanda buraya ulaşmam demek. Gidip geri aynı yere, aynı state'e gelmemin iki farklı yolu var. Yani C, C ile gelebileceğim gibi arada B'lerden de geçebilirim.
O yüzden buradan değil de şuradan düşünmeyi tercih ediyorum. Şimdi ikinci state'e ulaştıktan sonra gidip geri gelebilirim. Bunu kaç farklı şekilde yapabilirim? Birçok. B ile geri gelebiliyorum ya da CC ile geri gelebiliyorum. Olaya öyle bakalım. Yani şu an ikinci state'teyim. 2'den çıkıp ama 1'e uğramadan gene 2'ye gelmek istiyorum. Bunu CC ile ya da B ile yapabilirim. O yüzden B union CC. Fakat bunu istediğim kadar yapabilirim. O yüzden B union CC star. Yani 5 defa B ile gider gelirim. 2 defa CC ile gider gelirim. Bir defa daha B ile, bir defa daha CC ile ve bu şekilde istenildiği kadar gidebilirim. Fakat bir noktada artık buradan çıkmak zorundayım. İşte son çıkışımı C ile yapıyorum. Ve o da işi bitiriyor çünkü beni başlangıç ve kabul, accept state'e atıyor. Ama bütün bu işlemi baştan bir kere daha dönebiliyorum. Bir kere daha, bir kere daha, en sondaki star'da onu söylüyor. Bir öncekine benziyor ama farklılığı da olan bir makineydi bu. Umarım makinelerle expressionlar arasındaki bağlantıyı görebiliyorsunuzdur. Bu sefer tam tersten yapmanızı isteyeceğim aynı şeyi. Expression'ı verdim, makineyi tasarlamanızı istiyorum. Hadi bir deneyelim. Yapabildik mi? Şimdi ortadaki union bana daha baştan bunun iki kola ayrılması gerektiğini söylüyor. Yani komple şuna bakmıyorum da tek tek şunlara bakmayı tercih ediyorum. Tabii ki o şekilde yaklaştığım zaman problem daha kolay oluyor. Şimdi iki kola ayırdım. Üstteki kol şuna şey yapsın, accept etsin. Nedir? İstenildiği kadar A, kesin en az bir tane C, pardon en az değil. En az ve en fazla bir tane C. İstenildiği kadar B gelmiş. Alttakine bakıyorum. En az bir tane B. Ama istenildiği kadar da B gelebilir. Bir tane, tam olarak bir tane C. En az bir tane A. Ama istenildiği kadar A gelebilir. Evet, gördüğünüz gibi şu union'la regular expressions'da union'la ifade ettiğim şeyi makinelerde <clears throat> epsilon kollarıyla ifade etmem oldukça kolay oluyor. Evet, burada da anlaştık mı arkadaşlar? Makinayla expression arasında çok yakın bir ilişki var. Peki her zaman mı? Şimdi ben daha lab demeden sizin leblebiyi anladığınızı tahmin ediyorum. Her zaman mı var bu ilişki? Evet. Evet, teoremde aynen onu söylüyor. A language is regular if and only if a regular expression can describe it. Zaten bu expressionlara regular expression denmesi işte bu yüzden tesadüf değil demiştim. Regular expression eşittir regular language. Yani başlangıçta farklı dedik ya da farklı yerlerden yola çıktık ama şu anda bu teoreme bakarsak ikisinin aynı şey olduğunu söylüyor bize. Başka bir deyişle NFA varsa regular expression var, regular expression varsa NFA var. Dolayısıyla bu iki farklı notasyon, iki farklı yöntem regular languages'i tarif etmek için kullandığım aslında tamamen eşdeğer. Tıpkı daha önce gene farklı gibi gözüken DFA ve NFA makinelerinin aslında aynı olduğunu keşfettiğimiz gibi şimdi de NFA'lerle regular expression'ların tamamen aynı şey olduğunu keşfetmiş durumdayız. Bu teoremi ispatlayacağız, bu önemli.
Ama ispatın iki yönü var arkadaşlar. İki <clears throat> durumu var. Case 1, given regular expression, construct equivalent NFA. Yani teoremi ifadesinde if and only if dediği için iki yönde de gitmem lazım. Birinci yön bu. Bana bir regular expression ver, ben sana onun NFA'ini vereyim. Nasıl vereyim? Çok kolay. Sana verdiğim regular expression boş küme ise onun makinesi işte budur. Burada anlaşıyor muyuz? Bu her şeyi reddeden bir makine. Epsilonsa onun makinesi şudur. Herhangi bir sembol geldiği anda çıkıyorsun, bir daha da geri gelmiyorsun. Bunlar NFA, unutmayın. Ben sana 0 ya da 1 veriyorsam onun makinesi de çok zor değil. Şimdi tabii bunlar en basit regular expressions'tı. Daha karmaşık bir şey oluşturduysam nasıl oluşturuyordum? Union, concatenation ve star'la. Ama onu yaptıysam bu makineleri uygun şekilde birbirine bağlayarak o regular expression'ı da tanıyan bir makine tasarlanabilir. Bunu daha önce yaptık. Yani daha önceki videolarımda bunu anlattım. O ispatı yaparken regular languages'te o zaman odak noktamız. Henüz regular expressions görmemiştik ama mantık tamamen aynı. Yine makineleri bir araya getiriyorduk. Union için paralel olarak, işte concatenation için seri olarak, star için birazcık daha farklı bir şekilde ama seriye benziyor sayılır. Aynı işlemleri burada yaparak en karmaşık regular expressions bile parçalara böle böle o makineleri tasarlamak çocuk oyuncağı ve her zaman yapılabilir bu. Bunu görebiliyor musunuz arkadaşlar? Mesela şunun için bir yapalım. Design an NFA for the language described by the following regular expression. Şimdi bunu birkaç aşamada yapacağız. 1. 0 0 union 1 1. İşte epsilon'la direkt iki kola ayrılıyorum. Neden? Union'ı gördüm diye. 0 0'ın makinesi çok kolay. İşte 0 0 <laughs> kabul ediyor. Başka da hiçbir şeyi kabul etmiyor. 1 1'in makinesi de çok kolay. Dolayısıyla 0 0 union 1 1'in olayı bitti. Ondan sonra oradan star'a nasıl geçiyorum? Star'a geçme kuralı neydi? Except'leri start'a bağlıyorum. Ekstra bir start tanımlıyorum. O ekstra start aynı zamanda except oluyor. Çünkü star'ın özelliğinden dolayı tek başına epsilon'u kabul etmem gerekiyor. Onu da ona epsilon'la bağlıyorum. Bunu anlatmıştım daha önceki videolarda. Umarım bu yöntemi hatırlıyorsunuzdur. Except'lerden start'a gidiyorum. Bu da istediğim kadar orada dönebileceğim anlamına geliyor. Bir kere 0 0'la, sonra bir daha 0 0'la, sonra 1 1'le, sonra 1 milyon kere 1 1'le filan gitmek gibi imkanlarım var. Hiçbir şey gelmediği zaman da o gene except. Yani bu tasarımı anladıysanız bu tasarım tarzının her zaman işe yarayacağını da anlamış olmanız gerekiyor. Yalnız bu biraz fazla karmaşık bir makine oldu. 0 0 union 1 1 star için daha basit bir makine geliyor mu aklınıza? Hadi bir düşünün. Hadi bir düşünün. Benim aklıma şöyle bir şey geliyor arkadaşlar. Aynı regular expression'ı Kabul eden, recognize eden çok daha basit tasarımlı ve daha kolay anlaşılır bir makine. İşte başlangıçta zaten accept 0 0 ile gidip gelebilirim ya da 1 1 ile gidip gelebilirim. İstediğim kadar ve istediğim sırada yapabilirim bu işlemleri. Bakın bu makine şu bir önceki ekranda gördüğünüz şu makineyle aynı işi yapıyor. Bu ne demek? Şimdi o teoremdeki tarif edilen yöntem çalışıyor. Her zaman çalışıyor ama o çalışmasının sonunda çıkan makinenin ideal bir makine olduğu gibi bir iddiamız yok. Yani tek çözüm olduğu gibi bir iddiamız zaten yok. Aynı işi yapan birden çok NFA olduğunu birçok örnekte gördük. Ama o şeyin, teoremin verdiği biraz fazla state içerdiği için bayağı kötü bir makine oluyor. Genelde, her zaman değilse de genelde ondan çok daha iyileri, iyi ile kastettiğim daha az state içerenler bulunabiliyor. Ama teoremin öyle bir iddiası yok. Ben verimli çalışıyorum. Hani <laughs> size ideal bir makine veriyorum. Minimum state gibi bir iddiası zaten yok. Sadece ben çalışan bir makine her zaman veriyorum diyor. Yeter ki sen bana bir regular expression ver. Onun en küçük bileşenlerini ayırıp her bir bileşen için bir makine yapıp onları da uygun şekillerde birçok makineyi birleştirip modüler düşünün bunu. Hani onu o parantezle öbürüne bağladım, hepsini birden parantez alıp starını aldım vesaire. Tabii makine gittikçe büyüyor. Ama in principle, yani pratikte bunu yapması zor da olsa, özellikle sınav koşullarında, in principle bu yapılabileceği için teoremin yarısını ispatladık. Given regular expression, you can always find NFA. Hadi bakalım şunu bir yapın. Bu ispatladığımız yarısını ne kadar anlamışız bir görelim. Şimdi bunu iki parçaya ayırıyorum. O iki parça birbirine concatenation'la bağlı. Birinci parça şu. Bunun bu olduğunu gördük mü? Her bir union işlemi için ayrı bir call çıkartıyorum. Öbür taraftan bir CC bir de CCC çıkıyor. Zaten sonlu sayıda string'i accept eden bir makine her zaman kolaydır. Sonlu sayıda call'u vardır. Tabii 100 milyon tanesi biraz zor da gene de in principle kolay. Ondan sonra tek tek bu makineleri nasıl birleştiriyorum? Neydi kural? Accept'leri start'a bağlıyorum. Soldaki makinenin accept'lerini sağdaki makinenin start'ına bağlıyorum ve aynı anda da bunun accept'lik özelliği kalkıyor. Çünkü gelip orada duran bir şeyi kabul edemem. Şu CC'ler gelmek zorunda. Deneyin bakın, göreceksiniz. Bunun mesela ACC gibi bir şeyi ya da BBCCC, BBCCC gibi bir şeyi kabul ettiğini göreceksiniz. Minimum kabul ettiği şey CC var mı? Evet. Minimum kabul ettiği şey CC. Evet. Demek ki olmuş. Bunun da tabii ki daha kolay bir yöntemi bulunabilir. Teoremden hareket etmeseydim yani. Bakın şu bana çok daha kolay geliyor. Epsilon ya da A ile gidiyorum. Yani alışık olduğumuz NFA notasyonunu kullanıyorum. Ya da BB ile gidiyorum şuraya kadar. Ondan sonra CC ile gidiyorum. Ondan sonrasını epsilon ya da C ile geçebilirim. Bunun anlamı C'lerin sayısı 2 ya da 3 demek oluyor.
Yani tabii şunu CC parantezine almış oldum ama şuradan şuraya geçme işlemi zaten bariz bir işlem. Peki arkadaşlar, bugünlük burada duralım. Teoremin ikinci yarısını eksik bıraktık. O da bir dahaki videomuza kalsın. Siz bu konular üzerinde biraz düşünün, biraz çalışın ve eğer yeni görüyorsanız Regular Expressions'ı lütfen biraz örnek çözün. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakıyorsunuz.